Yeşilin maviyle buluştuğu, şüphesiz ki Türkiye'nin en güzel şehri, Antalya'nın göz bebeği Lara. Emsalsiz bir villadayız. iki yüz elli iki metrekare arsa üzerine yeni restore edilmiş, peyzajıyla göz dolduran üç katlı villamızı gelin birlikte gezelim. Villamıza girdiğimizde bahçesiyle bütünleşmiş, güney cephede bulunan geniş cam mekanlı salon sizi karşılıyor. Özel araç park yerinizden devam ettiğinizde mis kokusuyla portakal ve greyfurt ağaçlarının arasından dostlarınızla keyifli vakit geçirebileceğiniz barbekü alanına geçiyorsunuz. Harika mutfağınızla bütünleşen kış bahçenizin otomatik açılan camları villaya ayrı bir ferahlık katmaktadır. Şık ve modern mimarisiyle göz dolduran salon, büyüleyici bir atmosferin içine sokuyor. Yerden ısıtmalı, sade ve country tarzında salonumuzdan mutfağımıza doğru geçiyoruz. Country çizgisini mutfakta da görmekteyiz. Yılın her mevsimi bahçe keyfi yaşayabileceğiniz kış bahçesindeyiz. Kahvemizi de bitirdiğimize göre gelin üst katları gezelim. Üç odanın olduğu birinci katta soğutma Daikin klimalarla sağlanmaktadır.
Evin her köşesinde hissettiğiniz konfor ve şıklık sizi misafir odasında da karşılıyor. Çalışma hayatını keyfe dönüştürecek odanız. Şimdi asansörümüzle yatak odasına çıkıyoruz. Hayallerinizin de ötesinde bir yatak odasındayız. dört metreden fazla tavan yüksekliği ve özel tasarım teras çıkışıyla odanın bütünlüğünü tamamlıyor. Modern ve otantik dokunuşlar banyo ve Türk hamamında da devam ediyor. Size bu villayı anlatırken her köşesinden ayrı bir keyif aldım. Siz de satın alıp yaşamaya başladığınızda çok daha fazla keyif alacaksınız. Emsalsiz villanın artı özelliklerini gelin keşfedin.